Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün e, sevgili Başak Burçları için kahve falı yorumu yapacağım. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyen tüm dostlarıma selam olsun. Ee, özel bakımlarıma başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört. Evet arkadaşlar, şöyle bir açalım. Şöyle iyice bir akıtalım. Evet, şöyle göstermek istiyorum. Keşke böyle içini tam aydınlık gösterebilsem sevgili dostlarım. Tek üzüntüm o. Bazen böyle çok güzel görünüyor da. Evet. E, hmm. Sevgili dostlarım, böyle kendini böyle bir girdaba kapatmışsın. Böyle e, bilmiyorum, bir şeylere kızmışsın, sinirlenmişsin. Böyle kendini sanki bir odaya, bir eve böyle ya da içindeki kalbine böyle kendini kapatmışsın. Böyle bazılarına kızgınlıkların var. Söylemek istediklerini sanki böyle geri atmışsın, söyleyemiyorsun ama bunun hırsını da kendinden çıkarma lütfen. Evet, e, burada geçtiğimiz dönemde böyle maddi manevi bir e, daralma, bunalma olmuş diyebilirim. Hatta böyle bir resleşme olmuş bir kişiyle. Burada bir kalp de yine böyle bir e, bir çatallamada duruyor. Bir kişiyle bir resleşme olabilir. Eşiniz, sevdiğiniz e, bir insanla bir resleşme olmuş. Sanki böyle nasıl söyleyeyim size, bir e, ayrılmayı düşünmenin eşiğine, bir boşanmayı düşünmenin eşiğine kadar gelmişsin diyebilirim. Burada böyle bir çatallaşma olmuş ama tekrardan bir toplama oluyor. İnşallah tekrardan bir toparlama olacak sevgili arkadaşım. Evet e, sevgili dostlarım, burada kendine bir amaç edinmişsin. Bir işle ilgili bir amaç edinmişsin. Bir hedef koymuşsun kendine. İşte ben o hedefi tek tek atlayarak çıkacağım diyorsun ama e, şöyle söyleyeyim. Sanki bu hedefi böyle başarmak için, o yola çıkmak için böyle kimseye de tenezzül etmiyorsun. Kimseye benim ihtiyacım yok diyorsun. Ben tek başına yapacağım bir iş sanki bu. Ya yani belki dersin ki şimdi ya abla ben çalışmıyorum, işim yok, işsizim. Bu da bir hedeftir. Ya da çalışmıyorum, evdeyim, ev hanımıyım. Sen de evinle ilgili bir hedef koymuşsundur. Çocuklarınla ilgili, eşinle ilgili bir hedef koymuşsundur. Yani buradaki bu hedefi, bu engelleri aşarak hedefine ulaşacağını söylüyorum burada. İlle yani çalışma ya da iş hayatıyla ilgili değil sevgili arkadaşım. <clears throat> Evet dostlarım, burada şöyle söyleyeyim. Öyle bir işaret görüyorum ki koskocaman böyle bir yıldız, kutup yıldızı gibi. Bunu böyle tam senin başında görüyorum. Ben bunu gördüğüm zaman senin maddiyatla, parayla ilgili e, altta da karanlık görüyorum. Bir sıkıntı, bir sıkıntılı süzgeçten geçmişsin. Böyle ince elekten geçmişsin sanki ama artık bitiyor. O üstünde böyle kutup yıldızı gibi parlayan yıldız senin maddi olarak e, kazançlarının artacağını, hatta alamadığın mal, mirasla ilgili herhangi bir şey varsa bunların da yani inanamayacağım bir şekilde böyle Pıt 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 önüne geleceğin, yoluna gireceğine şahit olabilirsin sevgili dostum. Yani burada parayla ilgili çok çok iyi kazançların olacağı bir şey. Belki bir arsan var, ev yaptırmak istiyorum ama bir türlü olmadı bu. Ya da eşinin tarafından gelecek bir mal var. Yani bir zenginlik görünüyor sevgili arkadaşım. Bu kutup yıldızı kolay kolay herkesin başında olmaz. Senin böyle bir zenginliğin var burada sevgili arkadaşım. Evet, burada bir konuda çok tedbirli ve ihtiyatlı davranacaksın. Yani önünde böyle nasıl söyleyeyim böyle bir şeyleri koymuşsun, kenarda duruyorsun, sanki gözlemliyorsun. Ee, bir konuda böyle tedbirlisin. Ajanlık mı yapıyorsun, ne yapıyorsun, birini mi <laughs> takip ediyor? Yani çok tedbirli davranacaksın. Belki işinle, gücünle, ilişkinle ilgili dur hemen söylemeyeyim, bir takip edeyim, tedbirli olayım ya da böyle ailenle ilgili ya bunlar bana ne demek istedi şimdi gibi böyle ya da işinle ilgili, iş yerinde böyle böyle işle ilgili falan bir korkun varsa işte çıkarılma falan, terfinin olmaması falan filan burada çok tedbirli ve dikkatli davranıyorsun. İyi de yapıyorsun. Çünkü buradaki yükselme senin için çok çok iyi olacak. Tedbirlerini al. Evet sevgili dostlarım, burada aile içinde bir sorun var. Bir sorun çözeceksin. Sanki kardeşlerle ilgili bir sorun gibi. Ama bu çözülecek ya da bilmiyorum aile büyüklerinden birinin bir sağlık herhangi bir şeyini duyabilirsiniz. Ama burada bir sorun çözülecek. Evet, burada da bir yol, bir yola gidiliyor. Bir yol var ama bu yol için sanki böyle bir üçlü vakit var daha. Yani o yolu hazırlanıp çıkmanız için sanki bir işin olmasını bekliyorsunuz ya da çağrılmayı bekliyorsunuz. Bilemiyorum ama sanki böyle üçlü bir vakit veriyor. Yani üçlü bir zaman diliminde çıkacaksınız bu yola diyebilirim arkadaşım. Evet, burada kocaman bir kalbi kucağına almışsın. Burada yani bu sevgi dolu, şefkatli, fedakar bir insan olduğunu söyler. Yani kocaman bir kalbi kucaklamışsın. Hani insanların derdini dert edinen, sorun çözen, yani çocukların üstüne titreyen, yani çocuğu yoksa arkadaşlarının bile dertlerini sorulan. Yani kocaman büyük bir sevgi dolu kalbe sahipsin. Kucağında duruyor kocaman bir kalp çünkü. Evet dostlarım, burada işte ben yeni bir aşk istiyorum ya da sevdiğim gitti. Böyle burada karşı karşıya geleceğiniz bir insan var. Eğer kalbin boşsa demek ki senin yeni bir ilişkin başlayacak. Ya da böyle beklediğin biri varsa yoldan gelecek olan, küsmüş giden olan. Yani burada bir geri dönüş var sevgili dostlarım. Karşı karşıya geleceksiniz. Üst tarafı da çok çok temiz görüyorum. İnşallah hakkınızda hayırlısı olur diyorum. Burada şöyle söyleyeyim, bakın sizden uzakta olan iki veya üç kadın var. Ama yani bunlar aynı yerde oturmayabilirler. Ama telefonlarla bile e, Seni yani konuşuyorlar. Anladın mı? Yani telefonlarla bile e, böyle ne yaptığını, ne ettiğini merak eden, seni konuşan insanlar diyebilirim. Yani senin bir şekilde hmm, kıskanılıyorsun, dedikodunu yapıyorlar diyebilirim. Evet, böyle söyleyebilirim. Evet dostlarım, burada bir kapının koluna yapışmışsın. Sen bir kapının koluna yapıştığın zaman şöyle söyleyeyim. Yani benim başaramayacağım bir iş yoktur. Ben yeter ki kafaya koyayım. Sen bir iş kafaya koymuşsun. Ben bu seferki bunu görüyorum. Sen başarmak için bir şeyleri kafaya koymuşsun. Yani burada inşallah hakkında hayırlısı olsun. Bir kolu kapıya yapışmışsın. Yani elinden kurtulacak bir şey değil bu. Her her şey olabilir. İş olabilir, adliye olabilir, banka olabilir. Bilmiyorum işte, hastane işleri olabilir. Yani böyle tırnağını takmışsın bir şey. Bu işi halledeceksin. Yani vazgeçmiyorsun ha. Onu söyleyeyim. Kapının koluna yapışmış gördüm seni. Evet sevgili dostlarım, şöyle göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar. Bakın bir yere gitmişsin. Bak burada bir yere gitmişsin. Birinin ağzıyla, birinin lafıyla. Ondan sonra da sanki böyle ellerini açmışsın. Ya benim burada ne işim var? Ne alaka dediğin bir yere gitmişsin ya. Sanki böyle birinin ağzına bakarak bir hareket etmişsin. Sonrasında da yaptığın şeyi beğenmiyorsun. Yani oradan bir an önce böyle sanki uzaklaşmak istiyorsun diyebilirim. Evet sevgili arkadaşlarım, bakın burada bir üzüm, böyle kocaman bir üzüm duruyor. Üzüm berekettir ama üzüm aynı zamanda inşallah değildir. Ben hep güzel taraflarını konuşmak istiyorum. Beni tanıyor musun artık? Takipçilerim beni biliyor. Hayatta güzel şeyleri konuşmak ve güzel olsun istiyorum her şey arkadaşlar. Yani bu üzümün tabir ettiği diğer şey de böyle biraz öfkeden, kızgınlıktan, biraz gözyaşı gibidir ama inşallah mutluluktan olsun. Ama aynı zamanda çok çok bereket olduğunu da söyler. Yani üzüm sanki böyle tanelerinin hani çok olması paranızın, bereketinizin artacağını. Evet, burada da bir para girişi var ama sanki önce bir para girmiş hemen dağılmış. Sonra arkasından bir para daha giriyor. O cebinizde kalacak sevgili arkadaşım. O para cebinizde kalacak. Bir kişinin de böyle bir onayını bekliyorsun. Burada durmuşsun, sanki böyle önünde duruyor. Sanki izin aldığın ya da gitmek istediğin bir şeyle ilgili ya da bir kişi bir onay bekliyor. Bu onay olacak. Yani buradaki gördüğüm amblemler bu onay olacak. Yani burada demir örs görüyorum. Demir kuvvetli bir şekilde olacak. Yani buradaki bir beklediğiniz bir onayla ilgili haber gelecek. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.